Herkese merhaba. Evet, Afyon'dayız ve tabii ki sucuk ekmekle güne başlıyoruz. yirmi beş yıl sonra Afyon çarşılarındayım.
Karavan için e, bir polis memuruna sorduk. Yani kısa süreliyse bırakın dedi ama biz tabii üç dört saat şöyle bir gezmek istiyoruz Afyon merkezi. Sanki yıllarca gezmemişim gibi. <laughs> Ama Şeyda'ya göstereceğim, merak ettik. Şöyle bir otoparka çektik. İnşallah sonra bulabiliriz burayı.
Hastanenin adı ne?
Şeyda da bu arada ilkokulu burada okumuş.
He, köşede.
Birinci sınıf herhalde. Şimdi onun okuluna bakacağız. Bizim için değişik bir anı. Ben de dört yıl boyunca burada yaşadım, okudum.
Ben tam...
Haydi bakalım.
Değil mi? Bitmez o.
yedi yüz küsür merdiven vardı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Çıkacağım mı hayatım kaleye?
Şimdi değil.
Ne zaman? Zamanında Afyon'da bir olay yaşadım. Küpeyi çıkarmam lazım. <laughs> Travma oluştu bende. Küpesiz iyidir.
Cüzdanım yok. Ya umarım arabadadır. Yani tekne turuna giderken yanıma almamıştım. Suya muya düşeriz bir şey olur diye. Herhalde arabadadır. Ama hiç hatırlamıyorum. yirmi kaç yıl sonra Afyon'dayım. Hafif hafif böyle bir anılar şeyler geliyor ama e, tam da net değil. Şimdi tam asıl okuluma gitmeyi çok istiyorum. Sordum, adı değişmemiş. Ben değişti sanıyordum. E, sınıfıma kadar biliyorum. İnşallah gidip aynı şekilde bulur ve izin verirlerse girmemize merak ediyorum. Öyle özlemişiz.
Şeyda okulunu buldu. <laughs> Şu an beni unuttu. Buldun mu hayatım okulunu? He?
Kapalı mı?
Kapalıdır. Ne taraftan? Heh, tamam, teşekkür ederiz.
Ha, teşekkürler.
Buldum hayatım, anlat.
Ağlayacağım. <laughs>
Gerçekten mi? <laughs>
Uf, kaç yıl olmuş. Baksana. <laughs> Adı değişti diye biliyordum. Değişmemiş, süper. Hani bir İmam Hatip falan oldu dediler.
İmam Hatip olmuş ama ya.
Olmuş mu?
Yazıyor İmam Hatip Ortaokulu ama kadın ana.
Ya. Ama adı aynı. Ben adı da değişti diye gördüm haberde. O müdür yaşamıyordur herhalde, değil mi?
Yani bilmiyorum ki.
Tipini görsem o derim ama büyük ihtimal o yoktur.
Ay azıcık gitsin öyle gideyim. Dur çek.
Bunları koyacağım.
Neydi?
Burası senin sınıf mıydı?
Efendim? Bir yıl.
<laughs> Ağlama kız.
Tamam ya, of duygulandım. Ya müdürün adı neydi onu unuttum. Öğretmenimi hatırlıyorum da.
Sen nerede oturdun? Arkada mı? <laughs>
<laughs> Hatırlıyordum. Yağmur başladı. <laughs> Ay çok duygulandım. <laughs>
Ne kadar olsun bunlar?
Sen bil ya.
Ya öyle bir
Ya da az az şöyle acık ondan acık ondan.
Karıştırabilirim isterseniz.
İstiyor musun?
ya da böyle iki poşet yapabilir miyiz?
Ha, iki poşet yapsak.
Tabii siz nasıl isterseniz.
Ayrı ayrı.
Tamam. Şimdi evde almayı unutmuşuz peynir, zeytin. Afyon'da onu aldık. Doydum. <laughs> O zeytinden tat, bu zeytinden tat ama hepsi çok güzeldi.
Aynen. Güzeldi.
Yalan da yok, yesim de geldi. Teşekkür ederim kardeşim, çok ilgilendin. İsmini bilmiyorum ama ee, kesene bereket.
Evet. Şu köşe başındaki e, şeyden aldık.
<laughs> Yer.
Ne poşeti yok mu?
Yok.
Hmm.
İşte gelince orada.
Ama evet. Misafirperver, teşekkür ederiz.
<laughs> Çok sağ olsun. Şimdi ne yapıyoruz?
Gidiyoruz.
Gidiyoruz artık.
Şu an köyün içinden geçiyoruz. Yolda zaten bir sürü o Frig Vadisi'nin kalıntıları, hatta köyün içinde bile şu an.
Göstersene.
Baksana.
Sen Ayazini'yi gör bir.
Evin yanında taş devri yani. Heh, çok iyi. Şimdi Emre Gölü'ne gideceğiz. Ben biraz bayağı yoruldum ya. Yürüdük falan. Azıcık içim geçmiş. Demirli Kalesi. Castle. İşte öyle yollardayız. Medeniyet. Her şey. İnekler. Birlikte. Annem korkma. Korktu bir buzağcık. Bakın şöyle.
İyi herhalde değil mi? Bakayım ben iyiyim ama. Güzel gibi geldi bana. Şimdi buraya çıkamam. Güzel güzel. Oh. Kira ödendi.
Evet, geldik, yerleştik. Emre Gölü'ndeyiz. Ee, biraz esiyor ama çok güzel bir görüntü. Akşam için yemek hazırla. Acıktık artık, çok yol yürüdük. Sabah işte biliyorsunuz ki sucukla duruyoruz. Bu da anca pişer zaten, akşama yeriz. Güzel, keyifli bir gündü ama yorulduk biraz. Gerçekten uyku böyle bir, bir de sabah tekne turu erken yaptığımız için altı altı buçuk gibi uyanmıştık. E, biraz yorulmaya başladık. Evet, şimdi ben yemek hazırlıkları, ondan sonra yer, dinlenmece. Sabah burayı daha detaylı size göstereceğiz.
Evet. Çok güzel bir yerdeyiz değil mi?
Evet, burada durduğumuz yer de çok güzel. Yarın sabah daha detaylı göstereceğiz. Tam bir dağ, tepenin başı, böyle tepenin üstündeyiz. Her yeri hani görüyor, görecek şekilde konumlandık. Rüzgar da olmasa tadından yenmez ama biraz işte hava kapalı şansımıza. Ee, bazı yerlerde yağmur bile attı gelirken. Ama bakalım şansımıza gece nasıl geçecek.
Tamam.
Günaydın. Vallahi var ya dün iki üç gündür işte kaç gündür <laughs> yoldaysak hiç uyumuyorum yani. Normal yatıp sabah erken kalkıyorum. Ee, <laughs> Günaydın.
Nerede? <laughs> Burnum.
<laughs> Burunlarımız öpüştü. <laughs> Neyse, ee, gel sen de. Şöyle yapalım. iki üç gündür işte şey daha şimdi hemen onu şikayet ediyor.
Yollarda ve yorgunuz.
<laughs> Yolda uyuyor.
Ne?
Ben araba kullanırken arkadaşlar.
Ne?
Şimdi benci tayfa lütfen <laughs> yardımcı olabilir mi?
<laughs> Yalan.
Şimdi ben sabah erken kalkıyorum altıda.
Öyle bir şey yok.
O zaten bir saat daha takıyor. yedi. Neyse.
Ne takıyor?
Yatakta oyalanıyorum, oyalanıyor. Uyu uyan neyse. Sonra ben işte yola çıkıyoruz. Bir, bir ağır işlerin hepsi bende.
Ya bu kadar yalan olur ya. Gerçekten yatağa.
Bak hepsini koyarım bundan sonra.
Bir şey diyeceğim. Koy, Allah aşkına hepsini koysan da insanlar bir görse.
Tamam. Yap. Tamam. Ütü yaptı şimdi. Böyle fışık fışık. <laughs> Tamam.
<laughs> Ne, ne var? Hayır, ütü bir şey değil. Şimdi, şimdi
Neyse tamam. Sonra yolda da mesela iki saat yola mı gidiyoruz? Bir saat uyuyor zaten. Aşkım benim hiç uykum yok ya diyor. Bak şey uyuyor uyuyor. Bir yarım saat geçiyor. Bir uyanıyor. Ha, uyudum mu ben? Ha, yok aşkım uyumadım ya, hiç uykum yok diyor. <laughs> Yani yolda dinleniyor.
uyumadım çünkü.
O beş dakika, yarım saat, on dakika.
Tamam ya, en şey sensin.
Benim.
Tamam. Tamam.
<laughs> Bugün o yüzden gözü, bak geceyi nasıl hatırlıyor musun? Gece ne yaptım?
Evet.
Ne yaptım?
Hiçbir şey.
<laughs> Hiçbir şey. Çünkü ölü gibiydim.
Kımıldamadı.
Yani.
İttiriyorum yok, üşüdüm yo, yo, yo şeyi, pikeyi çekiyorum vermiyor. Böyle kendi başıma bir cebelleştim. Hiç duymadı, dönmedi bile. Öyle bir geceydi.
Evet, uyudum ya.
Ama güzeldi.
Şimdi çıktım daha saat on.
Sabah sabah kargalarla uyandık. Bir tane de böyle ne onun adı? <laughs> Et yiyen.
Hı. Akbaba. Ne akbaba burada ne işi var? Balık o. Balık kuşu.
Balık o. <laughs> Balık karaya çıktı.
<laughs>
<laughs> Hayır. Ama aynı kafaları böyle bir yolunmuş gibi akbaba türünde bir şey o. <laughs> Seni sıçarım bak.
Bunu da koyacağım.
İnsanları kandırma. Bu hayat güzel değil.
Kağıdımız yeterli mi? Gerçi kahvemiz yeterli değil ya. Şöyle yapıyorum, yanlış bilmediysem değil mi?
Şu boya değil mi? Sabah bir şey sıçramış sandım. Şey, tırtıl gelmiş sandım.
Bekle bekle.
Dur şunu koyayım bu gitsin. <laughs> Aşkım gözüme soktu.
Pardon.
<laughs> Sen bakma ben bak. Aşkım gözüme vallahi girdi.
Hayır hayır.
Sağ gözüme. Aşkım ne yapıyorsun sen? Ben kahvaltı yapacağız diye düşünüyordum.
Yapacağız.
Bu ne?
Şu iyi geliyormuş ya.
Bak bakayım.
<laughs> Durmuyor. Şöyle tek tek yapayım. Hmm. Azıcık şöyle şey alalım.
Abi onu yaparken ben de çalışıyor. Evet, gitme vakti. Bu gördüğünüz güzellikten ayrılıyoruz arkadaşlar. Yine Afyon'dayız. Ee, bence yine güzel bir yere gidiyoruz. Bakalım nereye geçeceğiz buradan. Şeyda biraz önce araştırdı. Ee, ya ben tabii biliyorum ama Şeyda yeni görecek. Ee, inşallah orayı da size güzelliklerle gösterebiliriz. Haydi devam. Çöpler çöp kutusuna.
Adam bir şey.
Yok be ya.